Hepinize selam arkadaşlar. 2024'ün ilk gitar ders videosuyla tekrardan karşınızdayım. Öncelikle 2024 yılı hepinize hayırlı ve mutlu bir sene olmasını diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel seneler geçirmenizi dilerim. Bugün sizlere uzun zamandır planladığım ama bir türlü vakit bulup çekimini yapıp paylaşamadığım bir içerikten sizlere bahsedeceğim ve bunu sizlere anlatmaya başlayacağız arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce kanalımızı ilk defa görmüş ya da bu video tesadüfen karşısına çıkmış arkadaşlarımız için hem YouTube kanalım hem de kendim hakkında sizlere kısaca bilgi vermek istiyorum. Kanalımıza ilk video yüklediğimiz tarih arkadaşlar 2012 senesi. 2013 yılından itibaren de gitar dersleri kanalıma yüklemeye başladım. Yalnız o zamanki çekim şartlarından dolayı, görüntü kalitesinden dolayı 2013'te yüklediğim videoları kanalımdan daha sonra kaldırdım. Kanalıma girip baktığınızda şöyle en eskiye gittiğinizde 2015 yılından itibaren ilk gitar derslerimiz karşınıza çıkacaktır. Yani 2015 yılından itibaren de gitar derslerimiz kanalımızda mevcuttur. Aslında çok eski bir içerik üreticisi olarak kendimi sizlere tanıtabilirim. 2012 yılı da yakın bir tarih değil. Üzerinden neredeyse 12 sene geçmiş arkadaşlar. O zamandan itibaren keşke devam etseydik diyorum bazen ama yoğunluğumuzdan dolayı, tabii ki de müsaitliğimizden dolayı biraz da belki ertelemiş olabiliriz. Videolarımızı çok fazla yükleyemedik ama 2015'ten sonra aralıklarla da olsa sizlere videolar yüklemeye özen gösterdim. Güzel bilgiler vermeye özen gösterdim arkadaşlar. 2020 yılından itibaren de online gitar derslerimize başlamıştık arkadaşlar. Bilenleriniz vardır. Hatta öğrencilerim de bu videoları izliyorlar. 2020 yılından itibaren online gitar derslerine başladıktan sonra YouTube'daki videolarımızı birazcık azalttık. Çünkü bazı konuları arkadaşlar öğrencilerimiz bizden özel olarak öğrenmek istedikleri için bunları sadece özel derslerimde anlatma kararı aldım. Bunlar teorik bilgiler, makamlar, işte sahnede gitar hakimiyeti, fingerstyle, sizin çok sorduğunuz klasik gitar metodu, işte flamenko teknikleri gibi birçok konu, repertuar çalışmaları, sahnede nasıl bir repertuar hazırlarım gibi birçok konuyu özel derslerimde anlatmaya başladım. Bu yüzden de YouTube içeriklerimize birazcık ara verdik diyelim ya da en basit seviyeye indirdik diyebiliriz. Bugün de yine güzel bir projeyle sizlerin karşısındayım ve birazdan dersimize başlayacağız arkadaşlar. Kısaca bu şekilde bir geçmişimiz var ve artık 2024 yılındayız. Yeni derslerle zaman zaman tekrardan karşınızda olacağız. Hepinize iyi keyifler.
Şimdi uzun bir konuşmadan sonra dersimize yavaş yavaş gelelim. 2020 yılından itibaren arkadaşlar biliyorsunuz ki online gitar derslerine başladık. Az önce de bahsettiğim gibi. Başladıktan sonra bazı şeylerin biraz daha farkına vardık. Daha fazla kişiyle birebir iletişim kurmaya başladık. Daha öncesinde YouTube'da yorumlardan birbirimizle iletişim kuruyorduk ya da maillerden iletişim kuruyorduk. Fakat online gitar derslerine geçince herkesle birebir konuşmaya başladık ve birebir zaman geçirmeye başladık. Uzun uzun zaman geçirmeye başladık. Bu sayede birçok kişiyle tanıştım ve hala arkadaşlığımız, dostluğumuz ve iletişimimiz devam etmektedir. Tabii ki de bu süreçte benim de bazı tecrübelerim oldu. Şimdi sizlere onlardan bahsedeceğim. Biz gitar derslerini anlatırken bazı şeyleri aslında göz ardı ediyoruz ya da düşünemiyoruz. O an aklımıza gelmiyor olabilir. Fakat şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Biz her şeyi görsel olarak anlatıyoruz. Mesela akorları şöyle basın diyoruz, gösteriyoruz. Basılışları gösteriyoruz. Ekranda akorun nasıl basıldığına dair tablolar veriyoruz. Tamam, bu şekilde anlatmak güzel, gayet güzel. Fakat görme engeli olan bir arkadaşımız bunu anlamayabilir. Yanında da ona yardım edecek birisi olmadığı zaman tamamen işin içinden çıkamaz. Şimdi biz bu dersimizde neyi hedefliyoruz? Kendimizi onların yerine koyup en basitinden, en sıfırdan, en temelden gitar çalmayı onlara öğreteceğiz. Elimizden geldiğince tabii ki de bunu da birlikte başaracağız. Sizin yönlendirmelerinizle belki daha daha iyi anlatımlar, örneklemeler yapacağız. Bu konuda birazcık daha olsa tecrübe sahibi olduğumu düşünüyorum. Çünkü 4 senedir yaklaşık görme engelli arkadaşlarım oldu ve ders yaptığım öğrencilerim de oldu. Dünyanın çeşitli yerlerinden de ders yaptığım öğrencilerim olmuştur görme engelli. Şimdi bugün de bu edindiğim tecrübelerden yola çıkarak görme engelli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, büyüklerimiz için böyle bir içerik hazırladık ve sıfırdan gitar derslerine başlayacağız. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi biz her şeyi görsel olarak anlatıyoruz. Videonun ilerleyen zamanlarında her şey eşit şartlarda olsun diye ekranı biraz karartacağız. Kendimizi onların yerine koymak için, daha iyi anlamamız için böyle bir şey yapacağız tabii ki de. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi daima biz görsel olarak anlatıyoruz. Birinci parmağı, birinci perde, ikinci perde ama bu arkadaşlarımız birinci perdenin neresi olduğunu bilmeyebilir. Hatta hiç bilmiyorlar bazıları. Şimdi burada şöyle bir şey yapmak zorundayız. Daha sonradan görme duyusunu kaybeden arkadaşlarımız gitarın ne olduğunu az çok biliyor. Ama hiç bilmeyenler de var.
O yüzden en sıfırdan ve en temelden anlatacağız ve titizlikle anlatmaya özen göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş anlatmamıza başlayalım. Kısa bir anlatım olacak tabii ki de dersin devamları geleceği için ilk dersi anlatacağımız konular çok az olacaktır. İlk önce gitarı tanıyacağız. Şimdi dersimize bu saniyeden itibaren çalışmaya başlayalım. Şimdi gitarı elimize aldığımızda biz gitarımızı ilk önce nasıl tutarız? Doğru tutuş nedir? Şimdi bunu size tarif etmeye çalışacağım. Gitarı biz sağ elle çalıyorsak, yani sağ el bizim ritim elimizse sağ bacağımızın üzerine koyarak gitarımızı konumlandırabiliriz. Ya da bacak bacak üzerine atıp yine sağ bacağımızın üzerine gitarı koyup bu şekilde de gitarımızı çalabiliriz. Gitarın gövdesi her zaman dik pozisyonda olacak. Yani hiçbir zaman yatay bir şekilde olmayacak. Bu tabii ki de herkes için geçerli arkadaşlar. Herkes için anlatıyorum buraları. Dik bir konumda olacak. Ve gitarın klavyesi aşağıya doğru bakmayacak. Gitarın klavyesi hafif yukarı doğru bakacak. Ki gitar hakimiyetimiz daha kolay olsun. Öncelikle bunlar en temel şeyler. Sağ kolumuzun dirsekten yukarısı için konuşuyorum. Gitarımıza destek vererek gitarımızı bu şekilde yönlendirebiliriz. Ayrıca sağ kolumla verdiğim destekle gitarın sabit kalmasına da yardımcı oluyorum. Şimdi gitarımızı bu şekilde tutmayı başardık. Tabii ki de herkesin bir tutuş şekli olacaktır. Kendi fiziksel yapısına göre, gitarına göre çeşitlilik gösterir. Biz en temel şeyleri anlatıyoruz. Şimdi gitarı tanıtmaya gelelim. Gitarımızda 6 tane telimiz mevcuttur arkadaşlar. 6 tel ve 12 perde üzerinde biz çalışmalarımızı ilk önce yapacağız. Tabii ki de gitarın çeşitliliğine göre tabii ki de 18, 19, 20, 21 perde olarak sınıflandırılabilir. Biz tabii ki de başlangıçta ilk 4 perdeyi, hatta 3 perdeyi öğreneceğiz. Daha sonra 12 perdeye yayacağız. Şimdi gitarımızda 6 tane tel var. Gitarımızı tuttuğumuzda arkadaşlar bize yakın, yani en üst telden bahsediyorum. Burası 6. teldir. Bu hiçbir zaman değişmez. 6. tel en yukarıdaki teldir. 1. tel ise en aşağıdaki teldir. Bazen bu da karıştırılabiliyor. Yani 6. tel, 5. tel, 4. tel, 3. tel, 2. tel ve 1. tel. Yukarıdan aşağı inerek 6, hemen altındaki tel 5. tel, altındaki 4. tel, 6 indiğimizde 3. tel, onun altına indiğimizde 2. tel ve en alta geldiğimizde de 1. teldir. Tamam mı? Bu şekildedir. 3. tel neresi dediğimizde ne olacak arkadaşlar? Daima 3. tel, şöyle sayalım. En aşağısı 1'di.
2 bir yukarısı da 3 neresi oldu? 2'nin yukarısı. Yani orta teller oldu. Bunu detaylı anlatıyorum ki daha kolay anlaşılsın diye. Tellerimiz bu şekilde. Şimdi perdelerimizi yoklayalım arkadaşlar. Perdelerimizi yoklarken burası çok kritik bir nokta. Şimdi bizim sol elde kullandığımız parmak isimlerine bakalım. Sol elde işaret parmağı 1, orta parmak ikinci parmak diye adlandırılır. Yüzük parmağımız 3, serçe parmağımız dördüncü parmaktır. Biz baş parmağımızı kullanmayız. Tabii ileriki zamanlarda kullanabiliriz ama şu anda kullanmayacağız. Sağ el parmak isimleri baş parmağımız P, işaret parmağımız I, orta parmağımız M, yüzük parmağımız A ve serçe parmağımız da X. Kısaca geçelim. P baş parmak, I işaret parmağı, M orta parmak, A tabi parmağı açamadım, A yüzük parmağı, X de bizim serçe parmağımız. Kısaca Pimax diyebiliriz ya da Pima diyebiliriz. Biz X parmağını çok fazla kullanmayız. İleriki zamanlarda kullanacağız tabii ki de ritimlerde. Ama biz Pima olarak kullanacağız. Bunlar arpejde de geçerli olan konulardır. Sağ ve sol parmak isimleri bu şekilde. Şimdi arkadaşlar sol elde birinci parmak her zaman birinci perdeye, ikinci parmak ikinci perdeye, üçüncü parmak üçüncü perdeye, dördüncü parmak dördüncü perdeye aittir. Tabii bu şarkı içerisinde değişiklik gösterebilir ama en standart şeylerden sizlere bahsediyorum. Şimdi gitarda perdeleri nasıl bulunacağını sizlere anlatalım. Şimdi gitarın en soluna gittiğimizde şöyle hayal edelim. En soluna gittiğimizde, yani en son ucuna gittiğimizde ne var burada arkadaşlar? Akort ettiğimiz burgularımız var. Burası bizim gitardaki doğru sesleri çıkartmamız için akort ettiğimiz yerlerdir. Bunları sağ ya da sola doğru çevirerek akort ederiz. Daha sonra şöyle geldiğimde, akort ettiğimiz yerden geldiğimde burada bir eşiğimiz var. Burada bir plastik var. Burada bir çıkıntı var arkadaşlar. Şöyle dokunarak, hissederek tellerin böyle oradan sonra burgulara gittiği yer. Burada bir eşiğimiz var. Plastik. Evet. Daha sonra arkadaşlar parmağımı sağa doğru getiriyorum. Yani sağ koluma doğru getiriyorum. Tele geldim. Artık tele basabiliyorum burada. Tam tele bastığımın yanında bir metal var. Klavyenin üzerinde bir metal var. Bunlara biz fret diyoruz.
Yani buradaki plastik eşikle buradaki demir çubukla ya da firetle diyelim olan araya biz birinci perde diyoruz. Şimdi sol elimizin işaret parmağıyla şöyle bir yoklayalım. Burada bir demir var. Sola gittiğimiz, sağa gittiğimiz özür dilerim. Bir tane daha demir var. Gitarın üzerinde bu şekilde demir çubuklar vardır. Bunlar sabittir. Evet, her yerde var. Sizler de mutlaka yoklayın bu şekilde gitarın sonuna kadar aralarda, yani tellerin aralarında demir çubuklar var. Bunları biz perde diyoruz. Şimdi birinci parmak birinci perde. Şuradaki plastik parça dediğimiz yerden itibaren tellerimiz başlıyor. Yani notalarımız başlıyor. Altıncı tel boşta vurduğumuzda, yani ben altıncı tele bir vuruş yaptığımda bu bizim mi notamız oluyor. Altıncı tel 0, yani boşta mi. Sonra beşinci tele bakalım. Beşinci tel boşta, yani 0 olarak da yazılabilir. Bu da la notası oluyor. Dördüncü tel boşta vurduğumda bu da re notası oluyor. Üçüncü tel boşta vurduğumda sol. İkinci tel boşta vurduğumda si. Birinci tel boşta vurduğumda mi oluyor. Yani arkadaşlar özetle altıncı telle birinci tel birbirlerinin aynısı. İkisi de mi teli. Şimdi bunlar nasıl yazılıyor? E notası dediğimiz, yani mi notası dediğimiz, özür dilerim, E olarak yazılıyor. Mi'nin karşılığı müzikte E'dir. La'nın karşılığı A'dır. Re'nin karşılığı D'dir. Sol'ün karşılığı G, Si'nin karşılığı B, E'nin karşılığı tekrardan E'dir. Daha sonra tabii ki de bütün notaların karşılığını öğreneceğiz. Şimdi boş telleri sizlere öğretiyoruz ki bunları çok iyi bilmeniz lazım. Tekrar ediyorum. 6. tel E yani Mi. 5. tel A yani La. 4. tel D yani Re. 3. tel G yani Sol. 2. tel B yani Si. 1. tel E yani Mi. Bu şekilde öğrendik. Şimdi birinci perdeye ne yapacağız arkadaşlar? Birinci parmağımızı basacağız. Bu bizim fa notamız oluyor. Şimdi buradaki notalara girmeyeceğim. Bir sonraki derste gireceğiz buralara. Şimdi parmaklarımızı alıştıracağız. Arkadaşlar biz öncelikle dört parmağımızı dört perdeye yaymak biraz kuvvet gerektiren bir işlem olduğu için ilk önce biz üç parmağımızı çalışma vereceğiz bugünkü dersimizde. Şimdi arkadaşlar birinci parmağımız birinci perde. Bakın yoklayalım. Birinci perdeyi bulalım. Sağ elimizde de sol elimizi yönlendirebiliriz. Bu derslerde karşılaştığım bir durum. Görme engelli öğrencilerim bu şekilde sağ elleriyle yoklayıp, evet burası dedi ki birinci çubukla ikinci çubuk arası ikinci perde dedi. Ve buraya parmağını oturtturdu.
İkinci çubuk ve üçüncü çubuk arası da ne dedi? Üçüncü perde dedi. Yokladı. Evet, parmağını getirdi ve buraya yerleştirdi. Üç parmağı yerleştirmiş olduk. Daha sonra arkadaşlar bu çalışmayı 0, 1, 2, 3 diye yapacağız. Bunu biraz daha detaylandıralım. 0, birinci parmak birinci perdeye, ikinci parmak ikinci perdeye, üçüncü parmak üçüncü perdeye yerleştirdik. Arkadaşlar burada önemli olan birinci parmağa bastık. İkinci parmağa basarken birinci parmağı kaldırmayacağız. Tamam mı? İkinci parmağa bastık. Üçüncü parmağa basarken de birinci ve ikinci parmak kalkmayacak. Yani üç parmak da basılı duracak. İlk egzersizimiz bu. Daha sonra beşinci tele ineceğiz. Aynı işlemi burada 0, 1, 2 ve 3 şeklinde çalışıyoruz. Dördüncü tele indik. 0, 1, 2, 3 yaptık. Aynı çalışmaları diğer tellerde de yapıyoruz. Üçüncü tele indik. Sol teline indik. 0, 1, 2, 3. Daha sonra parmaklarımızı kontrol edelim. Doğru yerde mi? Şöyle bir yoklayalım parmaklarımızı. Yokladık. Sonra ikinci telde 0, 1, 2, 3. Birinci telde 0, 1, 2, 3 şeklinde uygulamalı şekilde egzersizlerimizi yapacağız. Bu sayede parmaklarımızın gitar üzerindeki hakimiyetini güçlendireceğiz ve parmaklarımızı kuvvetlendirmeye bu çalışmalarla başlayacağız. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3. 6. tel yaptık. 5. telde 0, 1, 2, 3 yaptık. Fakat 6. telde 0, 1, 2, 3'ü doğru bir şekilde yapmadan 5. tele inmeyin. Her telde doğru şekilde yaptığınızdan emin olun. Daha sonraki tele inebilirsiniz ya da çıkabilirsiniz. Şimdi burada perdeleri yoklayarak gideceğiz arkadaşlar. Her zaman çalışmalarımızı bu şekilde yapacağız. Perdeleri yokluyoruz. Mesela örneğin 4. tel ikinci perdeye basın dediğimde 4. tel şöyle üstten başladık, 6. tel yokladık, 5. tel yokladık, 4. tel, tamam 4. teli bulduk. Sonra sayıyorum 1, 2, 4. tel ikinci perdeye hangi parmakla basacaktık? İkinci perde daima ikinci parmaktaydı. Bu şekilde kendinize sınavlar yapabilirsiniz. 5. telde 3. perde dedik örneğin. 6. teli bulduk en yukarıdan. Sonra onun aşağısındaki neydi? 5. tel. Sayalım. 0, 1, 2, 3. Yoklayalım perdeleri. Sağ elinizle de kontrol edebilirsiniz. 0, şurası 1, ikinci perde, üçüncü perde. Tamam. Üçüncü perdeye hangi parmakla basacaktım? Üçüncü parmakla. Beşinci tel, üçüncü perde. Evet. Getirdim ve üçüncü parmağımı yerleştirdim. Kontrol edelim, sayalım.
1, 2, 3. perde. Evet, doğru yerde miyim? Doğru telde miyim? Kontrol edelim. 6. tel ve aşağısında 5. tel. Doğru yerde. Evet, bu şekilde sınavlar yapabilirsiniz kendinize. Evet arkadaşlar, bu dersten sizlere anlatacaklarım bu kadar. Egzersizlerimizi yapıyoruz. Gitardaki tellerin hangi telin hangi nota olduğu ve nasıl simgelendiğini öğreniyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü parmaklarımızı egzersiz yapıyoruz. Parmaklarımızı kuvvetlendiriyoruz. Ve perdeleri sayarak, kontrol ederek, telleri kontrol ederek, doğru telde ve doğru perdede olduğumuzu kontrol ederek çalışmalarımızı yapıyoruz. Bugünlük sadece sol el çalışması verdik. Bir sonraki dersimizde sağ el çalışmalarına geçeceğiz ve daha sonra sağ ve sol eli birlikte kullanmayı öğreneceğiz. Sorularınız varsa, önerileriniz varsa mutlaka yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Her şeyi dikkate alarak büyük titizlikle bu ders serisinin devamını getireceğiz arkadaşlar. Evet, atladığımız bir yer var mı diye kontrol ediyorum. Bana göre yok ama dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Bu seriyi mutlaka takip edin ve ihtiyacı olana mutlaka gönderin. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.